Merhaba arkadaşlar. İncihane YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben şunları dikeceğim, bunları dikeceğim, bunları dikeceğim. Hep beraber. Arkadaşlar, şuna askılık takıp şuna buz çiçeklerini dikeceğim şu şekil. Kumum yoktu, kedi kumu koydum ama inşallah güzel olur. Bunu bir sarkaça takıp aşağı bahçeye indirdim bütün çiçeklerimi. Hepsi orada gayet güzel oldular. Merhaba arkadaşlar, İncihane YouTube kanalıma hoş geldiniz yeniden. Ben çiçek dikimine devam ediyorum. Şunlara da yeni yine ekeceğim. Su istiyor annem, su abla.
İçme suyu mu?
Balkonu yıkıyor anneciğim. Videomu sabote etmeyin. Allah'ım, son çocuklar böyle azıcık şımarık oluyor. Hiç ablalar gibi değil bu kız.
Bunu da böyle diktim arkadaşlar. Şunları da kızıma ekivereceğim. Bu toprak saksı. Onu almıştım ben zaten. Şöyle. Toprağın içinde bahçe toprağı olunca böyle insanın elleri kötü oluyor ama benim Allah'tan ellerime tırnak aralarım. Şunu da kızıma ektim. Bu da bir dünya kaktüsten İmran Hanım'dan, neyin nesidir bilmiyorum, mintirik mintirik. Bu yeni gineler kurusa bile orada yayılır diye düşündüm saksıya. Güzel.
Yaşlanlar var.
Alalım da neyle getireceğiz? Al ablam bak, ben sana ayır veririm.
Şunu da torbalıya versene amca.
Bir tane daha mı istiyorsun?
Bu senin abi.
Şunu da koyacaksın amca.
Tamam.
Şu ortadaki ne oluyor? Ha, şu ortadaki ne oluyor?
Hangisi? Bu mu?
Aynen.
O da aynı.
Bu kocamaya başlamış. Kazık gibi. Al sen bak benim ayırdıklarıma.
Tohumunu alırım ekerim diyorsan o çiçekliği de alabilirsin. Tohum yapmış o. Poşet. Kaktüs 25 lira. Abi 4 tane eldim senin.
Elim uğurluymuş bak.
Çok.
Elim uğurluymuş diyor.
Bakabilirim, ben de bakabilirim.
En son bana bunu kaçtan vereceksin?
Benim o fiyata ben karışmıyorum.
Kaçtan vereceksin?
50 zaten 40'ın üstünde maliyeti var, 50'den aşağı veremem.
45 verin.
Başka bir şey var mı?
3 tane alacağım.
Bak şunu al.
Ben mor daha çok seviyorum.
Bak bu da var mor burada. İnci gibi baksana işleri. Bunu al bak, bunu al sen. Bunu al. Bak bir de bu var.
Şu mor rengini daha çok seviyorum da.
Geç mi gideceğim? Anne dönüşte alırız. Kalırsa
Arkadaşlar şuna bakın.
Şeyler kaça?
50.
Ortancalar?
50 50. Aha.
Daha çekersin. Haftaya da gelirsin yani.
Tamam. Artık hiç gelmeyi düşünmüyorum. Sen geleceksin, sen ödeyip.
Ben bile çekeceğim.
Aa, ne zaman?
Babam gelince.
Babanla yollarım ben de.
Hayır, birisi ikisi birisi bizim. İsterseler vereceğiz.
Babanı çağırır mısın? Ortanca istiyordu.